Herkese merhabalar. FİGES MathWorks Minidrone iki bin yirmi beş öğrenci yarışmamızda bu yıl Marmara Üniversitesi'ndeyiz. Birazdan etkinliğe katkısı olan değerli hocalarımızla, jüri üyelerimizle röportaj gerçekleştireceğiz. İHA Marmara Takımı Danışman Hocası Barış Doğan bizlerle. Sizi biraz tanıyabilir miyiz hocam?
Merhabalar. Öncelikle üniversitemize ve fakültemize hoş geldiniz. Ben Marmara Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Mekatronik Mühendisliği Doktor Öğretim Üyesiyim. Bu fakülte bünyesinde İHA Marmara Kulübü'nü kurduk. iki bin on yedi yılından beri bu kulübü aktif halde tutmaya çalışıyoruz. Bu kulüp öğrencileri sayesinde işte birçok yarışmaya katılıyoruz. Bunların tabii öğrencilere faydalı olduğunu inanıyoruz. Bu kulüpten yetişip T B iki pilotu olan öğrencilerimiz de var. Uzay teknolojileri firmasında çalışan öğrencilerimiz de var. Bu nedenle de bu kulübü hani gönüllü olarak desteklemeye, ayakta tutmaya devam ediyoruz.
Minidrone yarışması deneyiminin sizin ve öğrencilerinizin gelişimine nasıl katkı sağladığını düşünüyorsunuz?
Öncelikle hani bu yarışmada ticari bir ürün olsa da ben MATLAB ve Simulink'in kontrol alanına önemli katkıları olduğunu düşünüyorum. Kendim de kontrol alanında çalışıyorum. Bu nedenle de hani gerçek bir sistemin MATLAB'la programlanmasına yönelik güzel bir örnek olduğu için beğeniyorum. Eksikleri var, bunları konuşuyoruz. Yıllar geçtikçe daha da iyi hale geleceğini düşünüyorum. Özellikle bu belli bir markanın tek bir drone'una bir bağımlılık söz konusu şu an. Bunu en azından öğrencilerin kendilerinin tasarladığı bir drone yarışa katılabilmeleri ama katılmadan önce bunu yine işte sizin tool'ları kullanarak sistem identification'da güzelce modelleyebilmeleri, bunun için gerekli dokümantasyonun veya yol gösteren belgelerin hazırlanması, eğitimlerin hazırlanması belki çok faydalı olur ve bu hem öğrencilerin gelişimine hem yarışmanın gelişimine daha katkılı olur diye düşünüyorum.
MATLAB ve Simulink'in eğitim ve araştırma süreçlerindeki yeri hakkında görüşlerinizi paylaşabilir misiniz?
Ben fakültede girdiğim derslerde MATLAB'in online eğitimleri var. Bu on-ramp eğitimi, bir de normal fundamental eğitimleri var. Bizim üniversite yıllardır lisanslı olarak öğrencilerin ve akademik personel kullanımına açık MATLAB. Pandemi döneminde başladım ve bu eğitimler içerisinde dersle ilgili olan seçtiklerimi en azından ödev olarak veriyorum. Orada da o eğitimleri tamamlamalarını ve bu sertifikaları, aldıkları sertifikaları belli bir sürenin sonunda da sisteme yükleyip bana iletmelerini istiyorum. Buradaki amacım aslında onları buna zorlamak, bu MATLAB ortamını kullanmaya zorlamak. Oradaki eğitimde ben bile arada girip yaptığım eğitimler var. Yani yıllardır kullandığım halde yeni şeyler öğreniyorum. Bu da özellikle kontrol alanında çalışacak öğrencilere, yani ben kontrol alanında olduğum için söyleyeyim, modelleme yapan öğrencilere oldukça faydalı bir araç olduğu için MATLAB'in ve Simulink'in kullanılmasını teşvik ediyorum.
Teşekkür ederiz.